Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Versilia Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahibi kardeşimiz var. Kardeşlerimiz var daha doğrusu. İki kişi var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisindir kardeşim inşallah.
İyiyiz reis, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar Versilia Roleplay'in sunucu I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Sunucumuz ne zaman açılıyor bu arada kanka?
Sunucumuz yarın açılıyor.
Yani bu video izlendiğinde açık olacak. Pazar günü açılıyor. Doğru muyum?
Aynen. E, saat e, çift sıfır sekizde.
İnşallah saat sekizde sizlere kapılarımızı açıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Sunucunun Discord adresi ve I P adresi açıklama kısmındaki arkamızdaki araçlar neyin nesi kanka?
A- arkadaş, arkadaki araçlar sizden gelenlere vereceğiz.
Ee, o zaman Discord'a girip oraya bir çekiliş kanalı oluşturursanız sizler yardımcı olursunuz.
Yusuf Sefa e, kanalından girerler zaten.
Bu arada bir kupon kodumuz vardı. Videodan önce kulağıma geldi.
Evet, sana özel e, kupon Yusuf Sefa yazarak yirmi T L bakiye alabilirler.
Hop, Allah bereket versin abi. Bakiyemizi de aldık yirmi T L. Ben herkesten önce aldım diyebilirim.
Bir de e, açılışı özel yirmi Aralık'a kadar şey var.
Evet.
Adı neydi onun? E, Shopire'da indirim var.
Donate için de o zaman Discord'dan iletişime geçebilirler.
Evet. Atıyorum sen yüz T L'lik şey aldın.
Ee,
Onda da indirim var.
anladım kanka. Bonus olarak ekstrasını veriyorsunuz.
Aynen.
Ee, sunucunun konsepti nedir?
Konsepti medium. Türkiye'de geçiyor.
Allah bereket versin abi. O zaman yavaştan sistemlerle, maplerle başlayabiliriz.
Roller,
Roller diye bir ses geldi arkadan ama.
yani roller, rollerimiz de medium reis.
Anladım.
Evet.
Oldukça yardımcı oluyorsunuz.
Burada bir tane tek, e, tekne var. Sosyal rol için.
Gemimiz gayet güzel bu arada. Direkt inebiliyoruz herhalde buradan zaten. Merdiven var.
Evet.
Aşağı inip çıkabiliyoruz. Bu arada Passat da çok hoşuma gitti. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Gittiğiniz zaman beni çekersiniz. Siz beni çekerken ben F biri inceleyeyim.
E,
Karakterler diye, karakter diye bir yer var arkadaşlar. Burada paramız vesaire, oyun saatimiz, cırtımız, curtumuz hepsi burada yazıyor.
Orada şu anlık test için yaşayan öyle yazıyor da onu düzelteceğiz.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Onu halledersiniz. Desteğimizi vesaire, ayarlarımızı, çarkımızı vesaire buradan çevirdiğimiz zaman bize rastgele bir hediye veriyormuş. Bakalım bize ne gelecek?
Çar şu an bakım şeyinde de yazılıyor kodları.
Ba- bakımda mı? Okey. Okey kanka. Çarkı o zaman bir dahaki girdiğimizde deneriz inşallah.
Çekiyor.
Evet evet çekebilirsin.
Burada galeri sistemimiz.
Hemen bakalım gar- galerideki araçlarımıza. Oo, B M W harbi iyiymiş bu arada. Ee, B M W, Sultan, Turismo. G T A San Andreas'in kendi araçlarını da koymuş arkadaşlar. Honda Type R, Fiat Doblo.
Evet.
Ben Doblo'cuyum birader.
Ya bazı araçlarımız da zaten şeyli, modlu.
Evet evet, birçoğu da mutlu, onu da fark ettim.
Vallahi elinize kolunuza sağlık, modlarınız zaten hoşuma gitti. Passat'ı gördükten sonra karar vermiştim güzel olduğuna. Sizdeyiz.
Ha.
İsterseniz sizi bankaya çekeyim ben.
Tabii çek kanka. Bir de bankayı inceleyelim bakalım.
Bankamıza yakın bir zamanda özel modelleme gelecektir. Şu an yapım aşamasında.
Şu an zaten bir özel modelleme var. İçine de mi yapacaksınız?
Ya dış içine de yapacağız, dışına da aynen.
Evet.
Dışı da yine. Oha. Parmak izi okuttuk. FiveM'daki gibi. Para çek, yatır. Buradan paramızı çekip yatırabiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle hastaneyi de göstereyim ben size.
Dur kanka. Şuradan çıkayım. Heh, şimdi çekebilirsin beni hastaneye.
Şöyle çekiyorum. Dışını da göstereyim.
Şöyle yapalım. Şuradan girelim kanka.
Reis, önce ben seni bir
Kaplamasına bakalım. Hastanenin içine gireyim.
içeriye gelebileceğim.
Ondan sonra evet girdim kanka.
Değişik bir sistem.
Ben sana biraz
Sık kanka bir daha. Heh. Eyvah. Baydım beni. Tamam lan yeter lan yeter. yüzde sekiz öleceğim.
<laughs>
E,
tedavi ol yazar mısın slash reis?
tedavi ol. Ha.
Şimdi şuraya geçiyorsunuz.
Geçtim kanka.
Doktor geliyor. Bizi uzandırıyor.
Hop, ben. Aa. Yattık baba bizi iyileştirecek.
V slash me ve do şey atıyor.
Ha, emot atıyor.
Oto emot atıyor aynen.
O zaman ne diyoruz? Elinize sağlık.
Sağ olun.
Eyvallah.
Başka ben sizin mete çekeceğim.
Met ya çeker meslek kısaca.
Evet evet ayıktık kanka, sıkıntı yok ondan yana. Aa, altmış K'da paramızı aldı birader hastane. Beni çekebilirsiniz.
Bedavaya bir şey yok artık.
Değil mi kanka? <laughs>
Şöyle buradan giriyorsunuz.
İstiyorsanız otomatik topla da yazabiliyorsunuz.
Evet, otomat topla da diyebiliyorsun.
Ha, bu otomatik topluyor, hiç bozmuyor.
Evet, bizim birkaç arkadaş burada kasılıyor.
<laughs> Anladım anladım. Sunucu açılmadan başladılar diyorsun.
Sistemi test ediyorlar.
Aynen.
Evet.
Oto, met, topla yazdık. Tekrardan inaktife düştük. Evet. Nereden satıyoruz? Ne yapıyoruz biz bu meti kanka?
Çekiyorum.
Çek kanka.
Sonra buradan da paketleyebiliyoruz. Slash met paketle.
Hmm, paketliyoruz, öyle satacağız o zaman.
Hemen
Çekebilirsiniz.
buradan da
Buradan da aynı şekilde sat komutunu kullanıyoruz.
Buradan.
Şuradaymış. Buradan da birader al sen şu parayı diyoruz.
Onu
Şey, malzemeleri ver paramızı diyoruz ve sattık. Allah bereket versin. Haramın da bereketini bulduk.
evet.
şöyle e, o silah çekerken auto emote atıyor.
Hmm, silah çekince otomatikmen emot veriyor.
Çek.
Çok iyi olmuş bu arada. O lanet şeyden kurtarmış olmuşsunuz. Yani çünkü abi kavga var, silah çekeceksin, yok emot ver, yok binti ata falan filan. Adamlar seni bayıyor sen onu atana kadar. Başarılı olmuş. Elinize sağlık gençler.
Sağ olun.
Clay çekiyorum.
Beni çekebilirsen.
Buradan bilet alabilir misiniz?
Nereden kanka tam olarak? Heh, geldim. Ne yazalım?
Aa, bunun yeri kaymış ya. Map gitmiş de.
Sistemle mevzu ne onu anlat. Şey mi biniyoruz? Ha, yukarıda.
Ya şöyle balona biniyoruz, şehri gezdiriyor.
Kanka bilet al. Ben aldım bu arada bileti.
Tam binelim oldu.
<laughs> Binelim hadi. Balon basla. Babacım ben nasıl bir adamım? Scripter gibi adam, hemen mevzuyu çözdüm. Yeni map yüklemişsiniz. Sadece get postunu aşağı almanız lazım, o kadar.
Yok ya, map'i kaymış da. Çok güzel.
Çakıştı. Anladım kanka. Eyvallah, basit şeyler. Bu şekilde de balonla şehri uçarken burada E R P falan yapabilirsiniz. Balon bayağı gezdiriyor herhalde.
Aynen.
Hiç boştan yere denemeyelim.
Evet. Zaten özel E R, artı on sekiz E R P skinlerimiz eklenecek.
Anladım kanka.
Özel Dupont skin'e etmek istiyorsanız Discord'dan ticket açabilirsiniz bu arada.
Mal varlıkları aktif mi?
Evet.
Efendim?
Mal varlıklarını sordum.
yüzde elli mallarınız aktif.
Evet, yüz
E, bunun için de ticket açmaları yeterlidir diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, sizdeyim ben.
çekiyorum. Çekiyorum.
Tabi tabi. Alkan petrol. Petrolümüz de güzelmiş. Evet, geldik.
Gelin böyle.
Selamun. Ooo, P D'nin içi harbi güzelmiş.
Güzel bir FiveM interior'ımız.
Gayet başarılı. Orada silah data alma yerimiz vesaire hepsi de zaten burada. Sizler de P D olaraktan bunu görebilirsiniz.
Ee, Gate yazarak açabilirsin bu arada kapıları.
Vaa, okey. Bura müdürün odası herhalde.
Aşağıyı gösterelim. Aşağıyı gö-
Bakalım kanka. Peki çok biliyormuşum gibi benim gitmem.
Orada polis odaları var yukarıda. Sorgu odası.
Aa, arka sokaklara benzemiş burası.
Evet. <laughs> Buradan da kayıt odası falan.
Çok iyi.
Ben sizi bir sosyal yere çekeyim.
Şu an bir ee, burada hapishanemiz.
Nezarethanemiz de burada. Çok iyi olmuş vallahi.
Gözaltı sistemi zaten geldiğinde buraya gözaltına atabileceğiz oyuncuları.
Anladım. Arreste. Evet, çekebilirsin kanka sosyal mevzusunu.
Sizi ben özel bir sisteme çekeyim.
Tabii.
Tamam, arkadaş çeksin ilk. Ben de sonra çek.
Tabii sırayla tanıtırız abi ya. Sıkıntı yok. Toplantı odamız.
Tamamdır o zaman. Bir Egemen çeksin, ben araca ya.
Tamam.
Tamam.
Egemen çek beni kanka.
Buradan da geliyorsunuz böyle.
Ha, ziraatın ora. İçeriye mi gireyim?
Evet.
Hemen girelim kanka. Girdim.
Şöyle bir.
Aşağı doğru indik. Ha, güzel olmuş. Yani tasarım da çok güzel olmuş. Map'in yeri on numara olmuş bu arada. Yani tam böyle işlek cadde.
Aynen. Teşekkür.
Dur bakayım şurada ne var?
Sunucumuza şöyle bir şey getirmeyi düşünüyoruz. Kasko sistemi. Atıyorum aracınız pas-, patladı. Direkt bunu hiçbir şekilde gelmiyor. Ee, kasko, kaskosu varsa arabanın indirimle geri alıyorsun tamirhaneden.
Oha! O sistem çok güzel. Balon hala uçuyor lan. Balonu yakaladım. Tam şehrin tepesinde şu an.
Evet.
Bayağı gidiyor. Beni çekebilirsiniz bu arada müsaitseniz.
Tamam. Çek Adobe'si sen.
Hemen çek.
Çek çek kanka.
Bir ee, hemen bir saniye.
Sıkıntı yok kanka.
Bir saniye bekle.
Arkadaşlar bu arada sunucunun bütün I P bilgisi, Discord bilgisi vesaire hepsi açıklama kısmında mevcut. Ee, bugün akşam saat sekizde hepinizi bekliyoruz. Belki de bu videoyu daha sonra izlersiniz.
Aynen.
Belki şu anda da sunucu sıkıntısız bir şekilde aktiftir. Sizler de katılmayı unutmayın.
Ben size şöyle bir özet vereyim.
Tabii.
Ee, operasyon, operasyon operasyondaki polisler için e, slash armor al var arabada.
Hmm, arabadan data alıyoruz.
Evet.
Anladım kanka. Starbucks map'i de iyi olmuş ha, I G S'nin hemen yanında. Burada da güzel roller döneceğine inanıyorum.
Evet. Uvu kafe mo- modellememiz yapılıyor şu
Vay be. Tekstür eski tekstür herhalde. on beş liraya kahve var. Vay anasına. İster, isterseniz yavaştan son göstermek istediğiniz bir şey varsa göstertelim. Ondan sonra da yavaştan kapatalım.
an. Hemen
Evet. Kuyumcuyu soymak için diyor. Ateş diyor. Rırık çırırık.
bir sıkın havaya biraz.
Benim saat yetmiyor herhalde kanka. Ya da V I P mi olmam lazım?
Hemen bir
Veya ben size M P beş verebilirim.
Aa, legal bir birlikte olmam lazım.
Evet.
bir
Bu arada slash F P S yazarak da sol üstte görünüyor, e, G P falan.
Hmm. Çok iyi. Derece sıcaklığına kadar görebiliyoruz.
Hmm.
deneyin şimdi.
Sıkalım kanka. V I P'm gitti ya benim, nasıl olduysa. on saniyelik mi verdin kanka V I P'ye? M P beş de verebilirsiniz silah olarak. Hani problem olursa bu.
Tamam.
Ha, interior'um fullmüş. Dur bekle bakayım. Heh. Bakayım. Aha, alarm çalmaya başladı.
Evet.
Buraya gelin.
Geldim kanka.
E, silah elinde.
Silah elimdeyken de silah alamıyorum ya. Sunucu silahımı sildi Berk diye bir kardeşimiz. Sen silmişsin benim silahları.
Galiba bir sorun var. Ben direkt mantığını anlatayım istiyorsan.
Evet evet. Burayı pat burayı patlatıp çıkıyoruz herhalde kısaca.
Bir saniye. Aynen.
Paraları aldıktan sonra da çıkışımızı yapıyoruz. Allah bereket versin diyoruz.
E, rehine başından para alıyorsun zaten.
Anladım kanka.
Polis.
Arkadaşlar evet.
Ben kolye satma yerine çekeyim hemen. Ondan sonra bitirelim.
Bitirelim kanka, sıkıntı yok.
Son kez A T M'yi patlatmayı göstereyim, bitirelim abi.
Tamam, satışı gösterdikten sonra onu da gösteririz. Sıkıntı yok.
Ee, buradan kolye sat yazarak satabilirsiniz.
Kolye sat diyoruz abi. Şu an bende kolye yok, hiç gerek yok zaten, düz mantık.
Vereyim mi istiyorsan kolye sana reis?
Burada kolye sat yazdıktan sonra satılıyor. A T M'yi çek kanka.
Bir dakika çekiyorum.
Zaten hile korumamız var. Hilelere karşı hiçbir türlü hiçbir şey olamaz sunucuya.
İnşallah kanka.
Slash A T M soy yazarak.
Bomba kuruluyor diyor.
Hemen çıkın hemen oradan.
Yoksa biz de ölürüz değil mi? Aa patladı. Aa düz mantık. Direkt parayı da aldık abi. Allah bereket versin. Uza. <laughs> Arkadaşlar e, bugün herkesi Versilia Roleplay'e bekliyoruz.
Aynen öyle.
Sunucunun I P ve Discord adresi az önce beş kere söylediğim gibi açıklama kısmında. Yani e, kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak destekleyebilirsiniz. Gerçekten e, kardeşlerimizin başarılı olacağına inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün akşam katılmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.